Kurban etleri derin dondurucuda beklerse ne olur? Kurban bitti ve kurban bittikten sonra biz bu etlerden vazgeçmek istemiyoruz. Çünkü o kurbanın neşesi, kurbanın neşvesi ve bize sunduğu mutluluk bizim hayatımızda bir nebze daha devam etmesini istiyoruz. Bu nedenle de o kurban etlerini o üç dört gün tükettikten sonra biz bunları bolca derin donduruculara koyaraktan beş ay boyunca, altı ay boyunca, hatta diğer bayram gelene kadar tüketmeye devam eden insanları duymaktayız. Peki bu doğru mudur? Çünkü bu derin dondurucular ne derece bize sağlıklı bir ürün sunabilmektedir ve o kurban etimiz o dört gün gittikten sonra, bittikten sonra gerçekten kurban eti olma özelliğini taşımaya devam edecek midir? Bu soruları biraz düşünmeye teşvik ediyorum sizi. Çünkü bu söylediğim soruların aslında cevabı hayırdır. Yani kurban etimiz kurban bayramı çıktıktan sonra kesinlikle artık kurban eti olmaktan çıkmaktadır. Yani sizin dışarıdaki etinizden çok bir farkı kalmayacaktır. Bunu öncelikle bilelim. İki, derin dondurucuya konmuş olan etimizin içerisindeki en önemli kaybedeceğiniz şey candır. Çünkü onun içerisinde yaşayan canlı, faydalı mikroorganizmalarımız mevcuttur. İşte onları kaybetmek pahasına biz bunu beş altı ay boyunca derin dondurucularımızda tuttuktan sonra tüketmeye yeltenirsek, kalkışırsak bu artık et tüketimi noktasında belki içerisinde araştırmaya kalksanız minerallerini, proteinlerini vesairesini barındıran bir nesne gibi olsa da ama canını kaybetmiş bir et tüketimi kesinlikle şifa vesilesi olmayacaktır. Bu nedenle de eti bayramımızda tüketelim, paylaşalım, herkesine pişirip yedirelim ve herkese de sunmaya çalışalım ve bayram bittiğinde benim tavsiyem veyahut işte olması gereken şey difrizimize, derin dondurucumuza et koyma yoluna gitmeyelim.